QGIS eğitim serisi 4. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda alansal birleşim, mekansal indeks ve lejantlı ölçekli harita resim çıkartmayı göreceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Ben burada haritayı direkt açtım. İsimsiz proje olarak açtım. Yeni proje olarak açtım. New York poligonlarını getirdim. Burada poligonların yerlerin isimlerini yazdırdım. Bunları daha önceki videolarda göstermiştim. Bu haritaları QGIS'in kendi web sitesinden aldım. Eğitim videolarında New York Department of Transportation'ın verileri DOT, yani DOT anlamında. Bu verileri şu DOT 311 verilerin bir kısmını azalttım. Çünkü bilgisayar çok hızlı çalışıyordu. Yavaş çalışıyordu. O yüzden bu noktaları azalttım bir ölçüde. Şimdi ilk başta alansal birleşimle gidelim. Burada alansal birleşim için ilk önce şunların öz nitelik tablosunu kontrol edelim tekrardan. Bu New York poligonu. 4 tane alanımız var burada. Her bir alanımız her bir bölgeyi ifade ediyor. Manhattan, Bronx, Brooklyn, Queens ve Staten Island 5 tane bölgemiz var. Bu DOT 311'de şu noktalar haritada gördüğünüz. Bunların öz nitelik tablosuna bakarsak burada bu problemlerle ilgili ne zaman tarihi var ve bunun kapatılma tarihi var. Ve biz burada şu complaint, descriptor bir de city kolonlarını kullanacağız birleşimde. Şimdi başlayalım. Bunu da kapatalım. Diğerini de kapatalım. Şu öz nitelik tabloların hepsini kapatalım önce. Burada vektöre geliyoruz. Veri yönetim araçları ve öz nitelikleri konuma göre bağla diyeceğiz. Bunu açalım. Şu ekrandan buraya getireyim. Burada şu ilk alanımız poligon alanımız olacak. Şu NYB 2263. Burada bunların koordinat referans sistemlerinin aynı olduğuna dikkat edelim. Bu 2263 ve benim şu haritadaki koordinat sistemim şu köşedeki yine 2263. Ve yine şunun koordinat sistemi, noktanın koordinat sistemi de 2263. Hepsi aynı şeyde, aynı koordinat sisteminde. Burada bu poligonun içinde noktalar isteyeceğimiz için şunu contain'le R within'e getirelim. Intersect de olabilir. Bunu deneyebilirsiniz. Farklılarını deneyip sonuçları kontrol edebilirsiniz. Şimdi bunu çalıştırmadan önce şu alttaki ayarlarımıza da bakalım. Burada Koordinat bunlar koordinat bunlar pardon, öz nitelik tablosundaki kolonlar. Biz burada complaint'i kullanacaktık. Descriptor'ı kullanacağız. Bir de unique key de ekleyelim. Daha sonra da city'yi ekleyelim. Şu şekilde tamam diyelim buna. Şu anda o öz nitelik tablosundaki o kolonlar burada yazıyor. Burası bir taneden birçoğa birleştirme yapacağımız için bu zaten ilk seçiliydi. Bu bu şekilde kalacak. Burada bir taneden bir taneye, yine bir taneden bir taneye şeklinde birleştirme tipleri var. Biraz daha aşağı inelim. Şurada başına bir harf ekleyecek misiniz bu eklenen kolonların? Evet, burada D ekliyorum. DOT'nin D'sini ekliyorum. Şu DOT'nin D'sini ekledim. Şundan gelen kolonlarda D harfi olacak. D alt çizgi olacak. Bunu dosyaya kaydet diyorum. Burada ne diyelim? Öz nitelik birleştirme yazalım. Türkçe karakter kullanmıyorum. Daha önceden dediğim gibi öz nitelik birleştirme. Burada belki problemi neden olmaz Türkçe karakter ama daha sonradan problem olabilir başka programlar çalıştırdığınızda. Birleştirme. Bunu bu şekilde kaydediyorum. Evet. Çalıştır diyorum. Burada gördüğünüz gibi "No special index exists for join layer, performance will be severely degraded" diyor. Bu bir uyarı, hata değil. Hata olduğunda error yazıyor ya da kırmızı oluyor. Burada turuncu kahverengi şeklinde bir rengi var. Uyarı olduğu için bu sadece performansı etkiliyor. Ama bu performans etkilendiği için bu bakmadan önce mekansal indeksi belirlememiz gerekiyor. Special index dediğimiz mekansal indeks oluyor. Bunun için onun aracını bulalım. Bunu kapatıyorum, bu oluşan katmanı. Kapat. Evet, kapattım. Bunu şimdi daha önceden belirttiğim gibi şuraya bir arama penceresi oluyordu araçların oldu. O pencereyi ekleyip oradan arayacağım. İşlem araç kutusu ekledim. Şuraya geldi işlem araç kutusu. Burada mekansal birleşim, mekansal indeks, mekansal indeks oluştur diye bir araç var. Bunu açıyorum. Bunu ikisini de mekansal indeks oluşturacağım ikisi içinde. O hatayı ondan sonra almayacağız. Çalıştır diyorum. Bunun için oluşturdu, nokta için. Şimdi de poligon için oluşturuyorum.
Bunu da oluşturduk. Kapatalım. Şu şekilde bunlara mekansal indeks oluşturduk şu şekil dosyalarımıza. Tekrardan vektöre geliyorum. Veri yönetim araçları, öz nitelikleri konumuna göre bağla. Aynı seçenekleri tekrar seçeceğim buradan. Şu poligon olacak. Şu nokta olacak. Burada bu kolon isimlerini tekrar seçiyorum. Complaint ve city seçiyorum. Tamam'a bastım. Bunlar geldi. Bu yine aynı şekilde bırakıyorum. One to many. Buraya prefix ekleyeceğim. D alt çizgi ekliyorum. Ve bu katmanı dosyaya kaydetmek istiyorum. Birleştirme 2 diye kaydedelim bunu. Evet, şu şekilde çalıştır. Şu anda o aynı hatayı vermedi ve daha hızlı çalıştı fark ettiyseniz bir öncekisine göre daha hızlı çalıştı. Şimdi ne yaptığına bakalım. Hatırlarsak burada birçok noktamız vardı. Bunu tekrar şekillendirelim. Bu arada bir şey daha var. Bunun şu şekilde stillere gelip stil kopyaladan sembolojiyi kopyalayabilirsiniz. Onun sembolojisini buraya kopyalıyorum. Stillere geldim tekrar. Stil yapıştır. Sembolojiyi yapıştırdım. Şu alttaki sembolojiyi buraya olduğu gibi getirmiş oldum uğraşmadan. Bu alttakini kapatıyorum. Şu anda birleştirilmiş şekil dosyasını görüyorsunuz. Şimdi bunun öz nitelik tablosuna bakalım. Burada 5 tane poligonumuz vardı. Şimdi birçok poligon oldu. Her bir noktayı içindeki poligona göre buraya ekledi. Ve burada D alt çizgi başlığımız var. Bu diğer nokta şekil dosyasından gelen öz nitelik tablosu. Şu 5'ini getirmeyi, şu 4'ünü getirmek istemiştik. Bu 4'ü geldi. Description ve city hepsi geldi buraya. Şimdi kontrol edelim birisini mesela. Doğru gelmiş mi? Şu i'ye basınca öz nitelik tablosunu gösteriyordu. Buna tıklıyorum ve şu noktayı seçiyorum. Şu araç kutusunu kapatacağım tekrar. Çünkü çok yer kaplıyor. Burada şu unique key'e bakalım. 326, 17 ve 3 tane 0. Şu poligonun içinde mi? Ona bakalım. O poligonun ismini getirelim. İsmi neydi o poligonun? Queens. Queens'in içinde mi? Ona bakalım. Öz nitelik tablosunu açalım bu birleştirilmişini tekrar. Açıktı zaten şurada. Queens'i bulalım.
Queens'in içinde buraya bakıyoruz. Sonu 3-0 ile biten noktamız şurada 326 17 30. Bu Queens'in içinde gelmiş bulundu. Şu şekilde Queens'in içinde. Şu seçimlerimi kaldırayım tekrar ben. Şöyle bunu küçültelim, haritamız büyüsün. Burada ne yaptık şimdi arkadaşlar? Bu noktaları her bir poligonla ilişkilendirmiş olduk. Alansal olarak ilişkilendirmiş olduk. Bu aracın kullanımın sonu. Burada alansal birleşim ve mekansal indeksi gördük. Şimdi lejantlı ve ölçekli harita resmi çıkartmaya bakalım. Bunun için şuraya geliyorsunuz. Burada yerleşim yöneticisi var. İsterseniz bunu açabilirsiniz ya da yeni yerleşimi tıklayabilirsiniz. Bunu tıkladığınız zaman bir layout ismi yazıyorsunuz. Şunu açtığınız zaman yönetim yöneticisi geliyor bunun. Buradan da yenisini ekleyebiliyorsunuz. Create dediğiniz zaman aynı şey geliyor buraya. Buraya video test diyorum. Test ismini koydum. Tamam. Şu şekilde bunu açtı ve şurada da bu oluştu. Bunu daha sonra kaydederseniz bu projeyi, bunu daha sonra yine tekrar açabiliyorsunuz. Burada açık şu anda. Şimdi buradan buraya üzerinde durursanız şu harita ekleme şu anda göstermiyor. Buna tıkladığımız zaman şu köşeden başlayıp alt köşeye kadar çektiğimiz zaman arkadaki haritayı getirecek bize. Burada harita büyüklüğü istediğimiz gibi olmadı. Bunu değiştirmek için şuna basıyorsunuz. Buradan haritayı kaydırıp büyütüp küçültebiliyorsunuz. Mouse'un orta tuşuyla büyütüyorum ben. Biraz daha küçültelim. Şuraya tam sığacak şekilde haritanın yerini ayarlıyorum. Bu önemli olan bu işlemi başta yapmamız. Ölçek koyduktan sonra yine yapabiliyoruz gerçi. Bu haritanın yerine başka harita getirdiğim zaman ölçek çalışmıyor. Onu daha sonra göstereceğim. Şimdi bu haritayı istediğimiz gibi büyüttük. Şu anda bu aynı görüntüyü bir dakika. Aynı görüntüyü buraya getirmek için şuradaki şuna tıklıyoruz. Bu görüntünün aynısı haritaya gidiyor. Şuna tıkladığımız zaman haritaya gidiyor. Geldiğimiz zaman bu da büyüdü. Şekli değişti. Şimdi eğer buna tıklarsanız haritadaki görüntüyü değiştirdiyseniz oradaki görüntü buraya geliyor. Ha, burada düzenlemek daha mantıklı. Şimdi ölçeğin de aynısını haritaya gönderelim. Ölçeğin de aynısını haritaya gönderdik. Bakalım değişmiş mi? Burada da büyüklüğü değişti biraz. Tabi görüntü tam olduğu gibi gelmiyor.
Şu anda ölçeğe ve görüntüyü haritaya gönderdik. Şimdi ölçeğimizi ekleyebiliriz buraya. Ölçek çubuğu. Buna tıklıyoruz. Alta genelde ekleniyor ya da eklemek istediğiniz yere eklersiniz. Buraya ekledim. Bunu büyüttüğüm zaman bu mil olarak gözüküyor. Bunu kilometreye değiştiriyorum. Şu şekilde ölçeğin sağına soluna ekleyebilirsiniz. Ölçeğin şeklini değiştirebilirsiniz. Tek kutu. Şurada çift kutu. Çubuk ortadan ayırma. Burada istediğiniz bir ölçek tipini seçebilirsiniz. Bunu seçiyorum ben. Kilometreye çevirdik. Buradan sağ ve sola ekleyebiliyorsunuz. Sıfırın bu tarafını ekledi. Sol tarafa ekleyince. O sol tarafta istemiyorum ben. Sağda istiyorum. Ve 3 tane olsun ya da 4 tane olsun istiyorum. Bunu şu şekilde çekiyorum. Ölçek şu anda haritanın arka planında gözüküyor. Eğer bu gözükmeseydi buraya buffer ekleyebiliyordunuz. Çerçeve arka plan diyor. Arka planı eklerseniz şu şekilde beyaz gözüküyor. Çerçeve ekleyebilirsiniz. Buffer ekleme vardı. Ona bakalım. Burada buffer ekleme yok. Bunun yerine arka plan ekleyerek halledebiliyorsunuz şuradan. Arka plan ekleyerek daha güzel görüntü sağlayabiliyorsunuz eğer görüntünüz net değilse. Bu ölçek bu kadar. Ölçekle ilgili diğer söylemek istediğim şey, eğer bu haritayı silip, seçtim haritayı tekrardan, şuradan da seçebilirsiniz. Delete basıyorum. Bunu sildiğim zaman harita gitti. Tekrar harita getirdiğimde şunun ölçeğini değiştirelim haritanın. Mesela çok küçük yapalım. Haritayı tekrar getiriyorum. Şu andaki haritanız o ölçekle uyumlu olmayacak. Gelsin haritamız. Evet, harita geldi. Şimdi ölçeğimizi görmek için bu haritayı arka plana atmamız gerekiyor. Şuradan en arkaya gönderebiliyorsunuz harita seçilirken. En arkaya gönderdik ve ölçek halen 30 kilometre gösteriyor ama haritanın boyutu çok farklı. Bu yüzden haritayı sildiğiniz zaman ölçeğinizi de silmeniz gerekiyor. Eğer kuzey çizginiz varsa, kuzeyi gösteren çizgi varsa onu da silmeniz gerekiyor. Bunu siliyorum. Haritayı yeniden düzenleyeceğim. Şu şekilde büyütüyorum, eski haline getireceğim. Evet.
Evet, haritayı yeniden büyüttük. Şimdi tekrardan eklememiz gerekiyor ölçeği. Çünkü ölçek artık bu haritayla uyumsuzdu. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Haritayı oluşturup bir yerlere gönderdiğiniz zaman harita doğru, ölçeğe doğru olması çok iyi bir şey. İyi olmaz. Evet, şimdi bunu tekrardan ben şu şekilde getiriyorum. Evet, bu güzeldi. Ve bunu kilometreye çeviriyorum tekrardan. Ve şuraya iki tane daha ekliyorum. Şu şekilde bir ölçek ekliyorum. Şimdi haritalarınız normalde eğer kuzey gösteren okunuz yoksa kuzeyi doğru göstermesi gerekiyor harita oluşturuyorsanız. Fakat haritanızı döndürdüyseniz şuradan haritanıza geldiğinizde haritayı döndürebiliyorsunuz. Şu açıyı değiştirdiğiniz zaman haritanız dönüyor. Mesela 20 derece döndürelim. Harita dönecek şimdi. Evet, harita döndü. Şu anda kuzeyi göstermiyor. 20 derece döndürdük haritamızı. Burada kuzey okunu eklersem, yani harita döndüğü için kuzey okunu artık eklemem gerekiyor. Kuzey gösteren oku eklememiz gerekiyor. Şu şekilde kuzey oku ne oldu? Şurayı gösterdi. 20 derece döndü. Burada şu N yazanı seçersek burada north kuzeyi gösteren oku görmüş oluyoruz. Bu haritayı ben tekrardan çevireceğim. Şimdi bunu sıfıra değiştiriyorum tekrar. Gördüğünüz gibi north ne oldu? Kuzey oldu şimdi. Burada bir de legend ekleyeceğiz. Şu legend oluyor. Bunu eklediğiniz zaman haritanızdaki bilgiler geliyor. Fakat biz burada sadece şu öz nitelik birleştirme ile şu dot açık. Şunu sileceğiz. Şimdi buna tıklıyken bunun ayarları, yani daha doğrusu buradan da getirebiliyorsunuz. Legend'ın ayarlarına geldiğiniz zaman şu şekilde bunları görüyorsunuz. Şu otomatik güncellemeyi devre dışı bıraktığınız zaman bunu değiştirebiliyorsunuz burayı. Şu haritamızda yok. O yüzden bunu sileceğim ben. Şöyle geri gelelim. Şunu aşağı bir dakika şurayı büyütelim. Daha çok seçeneğimiz görürsün. Şuradan silebiliyoruz bunu. Sil dediğim zaman o gitti. Şu Bing Map'in de görünmesine gerek yok bunların. Bunları da kaldırdım Legend'ımda. Şimdi Legend'ımda sadece dot'la şu öz nitelik birleştirme kaldı. Bunun ismini değiştirebilirsiniz. Ne diyelim? Bölgeler diyelim. Bölgeler. Buraya Türkçe yazı karakterler koyabilirsiniz tabii. Bölgeler. Geri gidiyoruz. Bu bölgeler oldu. Şunun ismini de problem olan yollar diyelim. Evet, şu şekilde değiştirdik.
Geri gidelim tekrar. Bu şekilde burayı da ayarlamış olduk. Buna başlık ekleyebilirsiniz Legend'a. Başlık Legend diyebilirsiniz ya da Legend diyebilirsiniz ya da başka bir başlık eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Bu şekilde oluşturduk bunu. Şunu da değiştirebiliyorsunuz. Yani buradaki her şeyi değiştirebiliyorsunuz Legend'daki ama haritayla uyumlu olması, renkleri değiştirmemeniz tavsiye ediyorum. Çünkü o zaman haritayla uyumlu olmaz. Legend'ın daha güzel, arkadaki haritamız biraz beyaz. Ona uyumlu olsun istiyorsak Legend'ımızı buradan ayarlarını değiştirebilirsiniz Legend'ın. Arka planı değiştirebilirsiniz. Mesela burada renk seçimleri var. Burada arka plana uyumlu bir renk seçebilirsiniz ya da şu şekilde biraz farklılaştırabilirsiniz. Ben biraz gri yaptım burada. Başka ne yapabiliyorsunuz? Şeffaflığı arttırabilirsiniz. Şu şekilde arkadaki haritamızda gözüküyor şeffaflığı arttırdığınız zaman. Evet, bu şekilde güzel göründü benim haritam. Bunu burada bitiriyorum harita yapmayı. Ne yaptık? Legend ekledik. Bunlar önemli şeyler. North'u ekledik ve ölçek ekledik. Ölçekle ilgili haritayı değiştirdiğiniz zaman ölçeği ve North'u geri koymanız gerekiyor. Ölçeğe özellikle dikkat edin. Gözden kaçabiliyor haritayı değiştirdiğinizde, bu gözden kaçarsa yanlış ölçekle haritanızı başkalarına göndermiş oluyorsunuz. Burada kuzeyi gösterdiği için ben bunu kapatacağım. Şimdi burada PDF olarak kaydet var ya da SVG dosyası ya da görüntü olarak dışarı aktar var. PDF olarak aktaralım ilk önce. Kapat. Buraya videonun içine koyalım. Evet, şu şekilde kaydet dedim. Kaydet. Bu dosyayı açtı, PDF dosyası. Şu şekilde haritamız PDF olarak güzel bir şekilde geldi. Bunu aynı zamanda şuradan da yapabiliyorsunuz. Export as PDF. Eğer şu ikonlar yoksa buradan da aynı şeyleri yapabiliyorsunuz. Şimdi burada image olarak, yani PNG ya da JPG dosyaları olarak da kaydedebiliyorsunuz. Burada dersimizin sonuna geldik. Bu videoda ne yaptık arkadaşlar? Alansal birleşim yaptık. Alansal birleşimde mekansal indeksi ekledik haritalarımıza. Daha hızlı çalışması için alansal birleşimin. Alansal öz nitelik tablolarını alansal olarak birleştirdik. Ve en sonunda bu lejantlı ölçekli harita resmi çıkartmayı, haritanın resmimizi çıkartmayı PDF dosyası ya da image olarak da çıkartabilirsiniz. Bunları gördük. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.